O zaman noktayı da ben koyayım. Sessiz ol ve sadece izle. Sıra sende.
Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları. Cesedine tükürecek bu varoşun çocukları. Savaşmak istediğiniz kazandık.
Konuşsana kızım!
Sen bizi tehdit mi ediyorsun lan?
Kızım sen kıt mısın?
Gel lan gel.
Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar? Tribede bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar ruh agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Noh yakalar hızımızdan ne oluyor karalar? Tribede bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim.
Kalk! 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 Gelme yanıma sen başkasın, ben başka.
Gözüm kapalı, bilerek sana yazılıyorum. Penceresi aralı, her yerine bayılıyorum. Yavrum baban nereli, nereden bu kaşın gözün kemeri? Sana neler demeli, ay seni çıtır çıtır yemeli. Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bugünün kirası. Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bugünün kirası. Aa, aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bir maşallah. Senden gelecek cefalara, nazlara, sözlere, sazlara eyvallah. Aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bir maşallah. Senden gelecek cefalara, nazlara, sözlere, sazlara eyvallah.
Ay bunu da al. <laughs> Kararmadan götür ver birine. Mahallende vardır dengin bir varoş gülü.
Memek imkansız, ne yapsın hepsi bu kafa dinler. O zaman yansın palmiyeler, lo-fi ve duran hareketler. Oğlum ne lan bu hareketler?
Biz burada kalıcıyız da uzayın ufaklar.
Normalde bu işler önce kimin geldiğine bakar ama sizin orada belli ki öyle değil. Kim nereye çökerse tabii. Eyvallah.
Ne diyor lan? Lan yanına iki tane sincap almış konuşuyor.
Seni denizde unutan erkek arkadaşını affedip bana trip atmayacaksın değil mi?
O teknede olmadığımı bilmiyordu en azından.
Cemre, ben seni bilerek mi bıraktım yani? Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Biraz yüzeceğim, dalacağım öyle. Yoksa burada boğulacağım ben. Geliyor musun?
İyi böyle. Sen kafanı dağıt.
Cemre nerede?
Bilmem. En son güneşleniyordu ya işte.
Lan düşünsenize Kızıldeniz'in ortasında unutmuşuz.
Benim sevgilimi nasıl, nasıl öpersin lan?
Berk beni bir dinler misin? Berk beni bir dinler misin? Bak.
Sen benim sevgilime nasıl dokunursun oğlum? Nasıl?
Sen geriye.
Ben öptüm diyorum ben.
Soksaydın hançer göğsüme, verseydin beni ölüme, yine de kırmazdım böyle.